Topu baklaya getirecek.
Çocuklar neyle oynuyorsunuz?
Basketbol potası.
Aa, babanın aldığı basketbol Cospy'nin potasıyla mı oynuyorsunuz?
Evet. Evet.
Ay ben de bakabilir miyim?
Bak bu da Watermelon. Oyunun adı yazıyor.
Ay arkadaşlar, watermelon basketbol potasına basket atıyorsun.
Watermelon. Buraya böyle topu getiriyorsun.
Burada evet puanları var.
Böyle atıyorsun. Buraya gelirse 100 puan, buraya gelirse 50 puan, buraya gelirse 40 puan, buraya gelirse 30 puan.
Vay, çok güzelmiş. Hadi bir oynayayım bakalım. Ben topu getirdi.
30 puan, 30.
Kaç puan? 30 puan mı aldın?
Şimdi sıra bende.
DEMİR çok az aldım. Bakalım şimdi Beren'e bakalım. Aa, ışığı da yanıyormuş BEREN. Wow, 100 aldın.
100.
İnanmıyorum sana. Aferin sana, çak. Aferin. Şimdi Demir'de bakalım. Topu getirdin mi DEMİR? Bir bakabilir miyim?
Getirdi, getirdi. Oo, o da 100 puan.
Aa, DEMİR sen de 100 puan aldın. Evet, hadi oyna bakalım DEMİR.
Sonra sıra bende DEMİR.
Nasılmış? Topu mu yerleştiriyorsun ilk önce?
Yerleştir. Heh.
Evet, top yerleşti mi şimdi?
Evet. Attı 40 puan.
Attın mı?
40 puan. Şimdi sıra bende.
Aa, 40 puana geldi. Şimdi Beren'de bakalım. BEREN nasıl oynayacak? BEREN topu yerleştirdi. <gasps> BEREN yine 100 yaptın.
2 de 100.
Süpersin. DEMİR ne yapacak bakalım? Evet, bir de ben yapayım bakalım. Hazır mıyız? 1, 2, 3.
Hazırız.
Ay ne oldu?
Wow. 50 puan.
Bir daha, bir daha yap, bir
50 mi? Bir
Evet.
daha, bir daha.
daha mı yapayım?
Tamam.
Tamam, bir daha yapıyorum. Atıyorum şimdi. Hazır mısınız?
Hazırız.
Aa,
100 puan.
100! Arkadaşlar bu çok eğlenceli. Basketbol oynuyoruz.
30.
Cospy'den al.
30.
Cospy oyuncakları. İçinde patlayan şeker de çıktı değil mi BEREN?
Şimdi evet.
Onları yemiyoruz değil mi BEREN?
Çünkü karnımızı ağrıtıyor. Sıra bende arkadaşlar.
Evet, bakalım şimdi sıra Beren'de nasıl basket atacakmış.
Şöyle getirdim.
Bakalım bakalım. Ay BEREN hep sen 100 atıyorsun. Şimdi DEMİR yapsın.
Başarılı.
Bravo sana.
Bir de babam bugün getirdi bize.
Evet, DEMİR atsın bakalım. DEMİR kaç attın?
40.
40'ta mı kaldı?
40.
Aa, neyse iyi.
O hep 30, 40.
Evet. Şimdi Beren'de bakalım. BEREN atsın. BEREN bu sefer 50.
Hayır, 100.
100 mü?
Evet.
Vay canına, kaçırdım oraya.
Evet.
DEMİR sen yap bakalım.
Basket attım.
Işığı da yanıyor değil mi? Bak ışıklı böyle ama akşam daha çok belirgin oluyor.
Evet, bak. Al. Şöyle göstereyim. DEMİR şuradan tut ablacığım.
Evet, karanlıkta daha çok belirgin oluyor. Şimdi gündüz olduğu için çok belli olmuyor.
Tut, çek. Hayır, bakın. Gelin.
Evet, bakın. Işıklı.
Öyle. Göstermeye çalıştım.
DEMİR hiç elinden bırakmadı değil mi dünden beri?
Aynen. Dün aldık. Şimdi sıra bende.
Evet, at bakalım.
DEMİR.
Şimdi top burada BEREN. 1, 2, 3.
Bırak. DEMİR 50.
DEMİR attı 50. İyi, yine iyi.
Ben
Şimdi sen atacaksın.
100.
Oy, BEREN sen yine mi 100 attın?
5'te 100. 500.
5'te 100. DEMİR ne yapıyorsun oğlum? Raket mi yaptın? Bak ya DEMİR raket gibi oynuyor. DEMİR o basketbol potası oğlum karpuzlu. Sen onu raket gibi top mu atıyorsun?
Sekseyin içine almış.
Oyun matlarının içi değil mi?
Aynen.
Ama bizim böyle raketimiz var.
Aynen yazlıkta.
Evet, yazlıkta bizim böyle raketimiz var.
Evet.
Yazın oynarız yine.
Aynen.
DEMİR.
Gittiğimizde size de videosunu da çekeriz.
Evet, videosunu da çekeriz. DEMİR. Raketle oynuyorsun ya. Raket yapmışsın ya. Bak ya. DEMİR sana inanamıyorum ya.
Sana raket alalım, bence raketle oyna.
Bence de sana bir raket almamız lazım. Olur mu? Tamam, hadi siz oynayın o zaman.
Gel gel bir de ben yapayım, kapatalım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bir kere de ben yapalım. Şuraya getirdim.
Hadi yap bakalım.
Bekle.
Yine 100.
100.
Yine 100, yine 100.
Bak.
Evet. Ay DEMİR ne yaptı ya?
Matlardan kaplumbağanın içine almış.
Evet, top yapmış kendine.
Aynen. Canı sıkılıyor tabii.
Bak ya arkadaş bak diyor bir de ya. <laughs>
Atacağım
Atacağım bak. Aa! <laughs> DEMİR ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? At bakalım. 1, 2. Ay bana attı. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye. <laughs> Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. <laughs>